Bunda yanlış bir şey göremedim Preeta.
Aynen teyze, ona söyledim. Evleneceği çocuğu test edeceğim. Bu kadar basit. Preeta benim iyi bir arkadaşım. Ama o beni öyle görmüyor.
Boş ver, Preeta'nın ne düşündüğü önemli değil. Sen de bu ailedensin. Bu ev benim. Kararımı verdim. Sen de bu eve geleceksin. Gördüğün gibi biz yaşlıyız. Bu işe farklı gözle bakıyor olabiliriz. Ama Karan onunla aynı yaşta. Onun arkadaşı olarak sen ona daha iyi anlatabilirsin.
Bu kadar. Yarın buradayım.
Peki.
Yarın o çocukla tanışacağım.
Evet.
Dostum, yarın yine buradayız.
Haklısın.
Değil mi? İyi günler.
İyi günler canım.
Görüşürüz oğlum.
İyi günler.
İyi günler dilerim.
Sana da sağ ol.
Çok sevimliler değil mi?
Evet anne, yanaklarını sıkasım geldi.
Seni seviyorum. Seni değil, aptal. Arkanda duran güzel kız içindi bu. Babaannen, seni seviyorum. Bana sevimli dedin.
Ben de seni seviyorum. <laughs>
Ben çok mutluyum ama bazı insanlar bana terbiyesizsin dedi. Hoşça kal.
Çok akıllı biri. Tavırlarıyla annemi ve babaannemi etkiledi. Bir fikrim var.
Samir, o bana neden gülüyor? Kesinlikle bir şey var.
Hayır hayır Karan, aramızda ne olduğunu unuttun mu? Endişelenme. Emin ol, her şeyin farkındayım. Sen çok iyi bir adamsın. Mutluluğum için endişeleniyorsun ve sen beni önemsiyorsun. Arkadaşım olduğun için çok şanslıyım ben.
Samir, Preeta'nın fikirleri kolay kolay değişmezdi.
Hı.
Ama bu sabah farklıydı. Seni gördüğümde sinirleniyorum dedi.
Bence boş ver. Belki de havamda değildim. Saçma sapan konuştum ama yemin ederim ben senin hakkında asla kötü bir şey söyleyemem Karan. İnan bana, sen benim gerçek dostumsun. Peki dediğimi yapacak mısın?
Söyle.
Dinle. Lütfen yarın gelme. Senin omzun çok ağrıyor, öyle değil mi? Senin dinlenmen gerek. Eğer yarın dinlenirsen omzunda herhangi bir sıkıntı kalmaz. Bence dinlenmek önemlidir. O yüzden yatıp dinlen. Gelmek zorunda değilsin.
Sanırım şimdi anladım. Bana birdenbire neden iyi davrandığını şimdi anladım. Tamam. Gelmeyeceğim. Ama bir şartım var. Sabahtan beri benimle dalga geçtiğin için benden özür dile.
Ben öyle bir şey...
<laughs> Eğer sana yanlış bir şey söylediysem veya kötü davrandıysam içtenlikle özür dilerim. Ben çok üzgünüm.
Peki. Benden özür diledin. İyi bir kalbim var. Seni affediyorum. Yarın gelmeyeceğim.
Tamam.
Geç. Yarın geç kalmayacağım. Zamanında burada olurum. Görüşürüz tatlım. Hoşça kal.
Oh, bana sürekli tatlım deyip durma. Oh, oh, oh. Ona açıkça buraya gelmemesini söyledim. Bunu yüzüne karşı söyledim. Ama o huysuz, şımarık adam beni dinlemedi. Karan evleneceğim insanla tanışmak istiyor. Onun amacı benimle dalga geçmek. Onun tek amacı işte bu. Oysa ki evlilik çok ciddi bir iştir. Asla ciddi olmuyor. Ama ya yarın geldiğinde çocuğun ailesinin önünde olmadık bir şey yaparsa o zaman ben ne yapacağım? Annem sadece benim mutlu olmamı istiyor. Annemin kalbinin kırılmasını asla istemiyorum. Dipak'ın dediklerini duyduktan sonra annem çok kızdı. Kimsenin benimle evlenmeyeceğini düşünüyor. Çünkü ilk nişanım bozuldu. Karan'ı düşünecek olursak o adamda kesinlikle bir sorun var. O çok yaramaz, düşüncesiz ve çok tuhaf biri. Onun düşünce tarzını asla anlamıyorum. O, Rişap ve Samir'den oldukça farklı biri. Rişap ve Samir çok konuşmuyorlar. Ama Karan her zaman bir sorun yaratmaya çalışıyor. Tam bir oyuncu.
Samir gerçekten çok akıllı biri. Nasıl rol yapacağını biliyor. İnsanlar onun masum olduğunu düşünüyor. Ama onun nasıl biri olduğunu ben biliyorum. O benimle tartışmak için bir sebep arıyor. Ama sınırları aştı. Karan'la birlikte üzerime gelmeye başladı. Hayır Shristi, bu iyiye işaret değil. Gün geçtikçe işler kötüye gidiyor. Ama önemli değil. Samir'le başa çıkabilirim. Ona gününü göstereceğim.
Ne oldu? Neden uyumuyorsun? Yoksa uykun mu kaçtı?
Aa öyle mi? Sen neden uyumadın? Senin de mi uykun kaçtı?
Düşünüyorum da. Bu çocuklar. Onlar neden bu kadar kaba ve vurdum duymazlar canım?
Kesinlikle haklısın abla. Onlar saf görünüyorlar. Ama sözleri ve eylemlerini gördükçe gerçekten çok sinir oluyorum.
Birinin mutluluğuna tahammül edemiyorlar. Onların tek bir amacı var, o da bizlere sorun yaratmak Shristi.
Sen kimden bahsediyorsun?
Aa, genel olarak tüm erkeklerden bahsediyorum. Hepsi böyle değil mi? Sinir bozucu.
Aa, anladım. Ben de birini kastediyorsun sandım da.
Neden belirli biriymiş? Neden ben onun hakkında düşüneyim ki? Yok öyle biri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.